Bugün sizlerle kutu açılım videosu yapıyoruz. Ee, ben şunu bekliyordum. Şöyle göstereyim. Büyük kutu ve mega kutunun yıldız puanlı halini bekliyordum. iki bin yüz tane puan biriktirdim. Bayağı biriktirdim. Sizlere güzel bir kutu açılımı olsun dedim. İlk kupa yolundan başlamak istiyorum ama ilk önce bir totem yapacağım tabii ki. Ama kutulara geldiğimizde. İlk olarak ilk karakterimiz olan şöyle direkt kupa yolunda verdiği için hemen Jessie'yi alalım. Uzun zaman sonra bayağı biriktirdim ve Jessie. Evet. Jessie'nin şok tüfeği düşmanlar arasında söken enerji küreleri atar. Süper özelliğiyle de şirin ama ölümcül bir taret yerleştirir. Evet. elli paramızı alalım hemen. Şöyle. Tabii ki de ben şu an Jessie'ye vermek istiyorum. Jessie'ye vereceğim. Bakalım. Heh, büyük kutu. Mesela şuradan bir totem yapmak istiyorum ama ilk önce çıkartmak istediğim karaktere bakalım. Kimi çıkartmak istiyorum ben şu an? Şuradan çok yükseklere bakmayacağım. Şöyle şuradan ben Nani istiyorum. En çok istediğim karakter şu an Nani. Çıkar. Hemen Nani. Nani'ye gel, Nani'ye gel. Gel gel gel. Nani neredesin Nani? Nanik nanik nanik. Nani istiyorum, Nani istiyorum. Evet. Bas arkadaşlar. üç, iki, bir bastım. iki yazdı. Çıkmadı ya. Neden? Evet, elli paramızı alalım şöyle. Savaş kutusu. Hadi inşallah diyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Çıkmadı. Evet. Takım alan etkinlikleri hemen. Oo, hemen hemen. Tamam, şöyle gelelim yine arkadaşlar. Şimdi ben bunu kime verirsem, çok sevdiğim karakter olan Colt'a vermek istiyorum. En sevdiğim karakterlerden biri. Şöyle. Büyük kutumuzu açtık, açıyoruz arkadaşlar. Bastım. Allah'ım hadi. otuz iki yazdı çıkıyor. Bismillahirrahmanirrahim. üç, iki, bir. Bismillahirrahmanirrahim. Daryl çıktı. Biliyor musunuz arkadaşlar? Map'e bakıyordum ondan sonra inşallah şu map'te Daryl çok güzel diyordum. Çok güzel gider diyordum. İnşallah Daryl çıkar diyordum. Evet. Bro'muzu da aldık. Kupa yolunda direkt bir karakter çıkardık ya. O şu anlık benim için yeter. Kupa yolunda en az bir karakter çıkarmak istiyordum. Savaş kutumuzu da açalım. Çıkmadı bir şey. yetmiş beş Daryl. Gel Daryl, gel Daryl, gel. Arkadaşlar bu emeğime karşın e, en az on like bekliyorum. Bu videoda on like gelirse çok mutlu olurum.
Evet. Hop bam bam. Büyük kutumuzu açtık. altmış yazdı. Of. Evet, elli paramız. Bu arada arkadaşlar büyük kutuda e, otuz beşten al altıya para yazarsa karakter çıkıyor demektir. Yani bu tak şeyi de söyleyeyim, elli yedi yazdı. Ama bazen onun dışında da çıkabiliyor yani. Ben o kadar emin değilim. Bakalım, ben şunu şöyle Jessie'ye vereceğim. Dynamike'ı da alıyoruz arkadaşlar. Dynamike geliyor kupa yolunda. Dördüncü karakterimiz. Dördüncü karakterimizi de aldık. elli paramızı da çok güzel bir şekilde alalım. Evet. Hop. Tamam. Şöyle gelelim Brawl Pass. Brawl Pass'i açıyoruz. Büyük kutu. Hop hop. Hayır, olmadı. On elmasımızı şöyle güzel bir şekilde alalım. Büyük kutuyu açalım. Hayır, çıkmıyor. Mega kutu var bu arada arkadaşlar bir tane. Hatta o şeyde de var. Güzel oldu. Gerçekten güzel oldu. Evet. Büyük kutumuzu açıyoruz. Açtım. Hiç bakmadım paraya. yetmiş dört almış. Evet arkadaşlar, büyük kutu açıyoruz. Açtım. Allah'ım altı yaz. altı yaz. beş yazdı. Ben neden bu kadar şanslıyım? Bir tane karakter çıktı sadece ya. Savaş kutumuzu açtım. Çıkmıyor. Çıkmıyor. Çok kötü olmuş ya. Çıksana. yirmi elmas. Hemen açtım. Hadi seksen altı ne be? Savaş kutumuzu açalım. Çıkmadı. Çok sinirleniyorum. Supercell. Supercell ver şuna. Vermezsen vermezsen çok kötü olur Supercell bak. Ne ne yapsam? Şunu da Dynamike'a verelim. Dynamike al Dynamike. Abi yüz yirmi iki ne ya? Arkadaşlar bitti. Ama dükkanda daha var. Dükkanda bir şeylerimiz var. Ücretsiz kırmızı ejderha Jessie hemen alalım. Woohoo! Ücretsiz kırmızı ejderha Jessie. Yeah. Tamam, bunu da aldık. Arkadaşlar emeğime karşın like atmanızı bekliyorum. Evet. İlk önce büyük kutumuzu açıyorum. Evet. Lütfen artık bir karakter. Sadece bir karakter çıktı yani. İkinci karakteri bekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi Supercell kırk yedi. Çıkmadı. Sadece kutumuz kaldı. Arkadaşlar lütfen çıksın. Oranımız gerçekten yüksek. Bayağı yüksek oranımız. Arkadaşlar kafamla açacağım. Kafamla açtım. beş yazdı ya. Ya nasıl ya?
Arkadaşlar çok üzüldüm ha. Gerçekten çok üzüldüm. Şöyle şunu da alalım. Evet arkadaşlar, kutu açılım videomuzda kupa yolundan şöyle üç karakterimiz, bir de kupa yolundan bir tane de Derom çıktı. Ben şu e, Brawl Pass'ten bir tane karakter çıkması beklerdim ama olmadı ne yazık ki. Evet arkadaşlar, herkese bay bay. Bu Emeğime karşındaki kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Çok kastım. Bu yüzden kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Herkese bay bay.